Vallahi yedik gene. Vur amına koyayım. Oha.
Sen vuran taca vur, gel vur taca.
Det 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 bitirir şimdi ama bitirmedi.
Bu gol Özcan gol atar herhalde öyle bitirir gibi geliyor.
Geldi arka direkten girdi. İki kere. Arka direkten Rooney.
Nistelrooy be. Nistelrooy, Nistelrooy.
O da taça vurdu.
Lan!
O da taça vurdu amına koyayım.
Nistelrooy.
Özcan bir maç anlatacağını şey yapsana.
İlk yarı bitti. Ben vallahi ikinci yarı sanıyorum ha. Ben şu kaderi bir maymun edeyim.
Tamam istediğin sistemi ayarlarsın.
Bak hele bugün de kabak oynuyor değil mi?
Yok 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 yok.
Lan o değil de. Oğlum Star haberlere çıkmışız lan biz.
Niye?
Kepez'le Kemerspor.
Niye?
Kepez on iki adam oynatmış oğlum.
İnanmam.
Vallahi Aykut aradı daha ne yapalım? Böyle böyle diyor Kepezspor'la Kemerspor diyor. Kepezspor on iki kişiyle oynadı diyor.
Abi
Ee, biz üç puan, üç puan mı alacağız şimdi o maçta?
Ne bileyim öyle.
Ama itiraz etmedik ki.
Aykut Aykut öyle diyor amına koyayım. Diyor ki Erkut'u gördüm diyor.
İtiraz etmemiz lazım değil mi İskender abi maça?
Lütfen.
Ya ciddi söylüyorum, itiraz etmesi olmuyor mu?
Bir de kural hatası diye maçı yeniden oynatıyorlar. <laughs> Bir
Anladın.
Ya Ferdinand ya.
puanlar oldu.
Kural hatası olamaz ki on iki kişi oynatır. Ancak hakem olursa kural hatası olur. Hakem o normal şey girer. İnanma.
Neye girer? Kural hatası işte.
Kural hatasına giremez.
Neye girer?
size bir şey söyleyeyim.
Ne? Of.
Eğer yalan söylüyorsan bak yemin ediyorum bugün de rüyamda gördüm.
He.
Kepez on iki kişi öldü bak. Allah belamı versin bak.
Oğlum ne hangi pozisyona geçiyor? Ben hatırlamıyorum.
Yemin ediyorum bak.
Ne zaman saydın amına koyayım?
Hangi pozisyona geçiyor?
Çıkmamış adam. Bir tanesi çıkmamış geri girmiş herhalde.
He.
Öyle.
İşte sen gördün mü lan?
Ben görmedim neler ya.
Nereden bulmuşlar amına bunun iki kişi oynadığını ya?
Oğlum haberlere çıkmış işte. Demek ki biri çekti.
E bana da bugün dediler ki Kemerspor bir şey maçında ne olmuş amına koyayım çocuk yani fenalaşmış mı? Bir şey olmuş. Hastaneye götürmüşler şey kalp krizinden ölüyor. O da Volkan amına koyayım bizim.
O.
Volkan kim lan?
Volkan oğlum Volkan da.
Vol Volkan o. Hast hastanede.
Volkan. Volkan Aslan mı?
Yalamıştan direkt.
Ruud van Nistelrooy van der Sar.
Özkan var ya şimdi kesin şeye gitmiştir Şevki abinin yanına.
Hangi şeytan?
Kaptanın.
Niye? O da burada mı?
Niye ki?
Evet.
Ha bu olaylardan dolayı.
Ananın puh! Bacına koyayım senin.
Salak kaleciyle karşı karşıya niye yapmıyor?
Eşeğmiş ya.
Öküz! Kaleye vurdun.
Ha kaleye vurdun.
Lan!
Ayağın içiyle vurmuyor, ayağın dışıyla vuruyor Volkan.
Mal ya. Ulan Nistelrooy vursaydım keşke ya.
Eşeğmişim.
Bu adam hiç hayatında eşek görmemiş mi ya?
O yüzden hiç önemli değil ya. Daha üçü dördü buluruz biz ya.
Sayende gördük. <laughs>
Dur bakayım yarın diyelim Namık Hoca, Namık Hoca ne diyecek bakalım. Hatta şimdi telefonla başlayalım. Hocam şimdi haberlerde izledik diyorum. İzliyoruz derim amına koyayım. Bomba mı yapalım bilmem.
İzliyoruz dersen ispatı biz bilmiyor ki. Adam belki yalan. Başka biriydi.
Lan nerede kaldı o?
Hadi Yusuf abi. Hadi. Hadi.
Hadi be Ronaldo be oğlum.
Ne yazmışlar haberde? Kemerspor ne bileyim. Spor haberlerine mi geçmiş Tuncay? Bu adam haberlerine mi geçmiş?
Bilmiyorum ya Aykut'un şey Erkut'un anası.
Ya siktir git hoca ya.
Yedik golü amına koyayım.
Ya bunda nerede o galibiyet? Çarpacak, önünde kalacak, boş kaleye atacak. Yoksa atamaz.
Gol ha, gole gidiyor zannettim ha.
Cevap ne demek istiyor ya?
Var ya dedim kaleye gitti herhalde.
Doğal gibi gidiyor ya.
Yürü.
Helal olsun. Kepez bizi on iki kişiden de yenemedi ya.
Abi o gün onlar bizi sabah kadar oynasa yenemezdi amına.
Yarrağımı yenemezler amına koyayım. on dak on dakikada olsaydı
Adamlar da öyle bir...
on, on doğru söylüyor.
amına koyayım.
Bir on dakikada aşağı olsaydı var ya.
Nasıl sikiyorlardı belamızı? Ben sik Ben belam sikiydi amına koyayım defanstan top çıkartmaktan amına koyayım.
Bizimkiler var ya dökülürdü böyle.
Hay kim lan bu?
Evet, Türk filmlerinin müziği.
Bırakmayın yere lan!
Amına koyayım var ya, bırakmayacaksa da bırakmayın.
Nerede ben bulayım nerede?
Cebinde dur ya, bırak çalsın.
Dur lan!
Bırak da adam tele, telefonu çalıyor amına.
Sen bakacaksa bakın ya.
Biraz kime mi ya? İçen diye niye video katıyor?
Ne sikiyorum? İki kazanmış oğlum bu maçı.
İyi var amcam.
Errem.
Ha?
Ne yaptın sen ne?
Kulüpteyiz.
Ha? Karşında ben mi var?
Yok yok hadi.
Ha?
Hadi kapat.
Sezon
Hadi gole gidiyorum.
Ulan insan kız kardeşine der mi lan niye ne ben amcam denir mi lan?
Evet. Gole mi gidelim diyor.
Bas Yusuf.
Ne oldu?
Ağzına adam bir tane.
Lan.
Takım hep sakat amına koyayım.
Of.
Hangi takım?
İyi döndün be oğlum. İyi döndün be aslanım.
Takım amına bağlı.
Sen ne arıyorsun oğlum?
Götür be oğlum.
Şuram çekiyor.
Kas getirdim ben sana.
Götür be aslanım.
Getirdim ben ne bir hap verdi bana işte.
Bir şey vitamin aldık, ona vitamin atacağız ha haberin olsun. Sabah şey olup
<laughs>
böyle bir gol yok ben.
Ulan
Abo!
Gol iki.
Ananı sikim birden kalktım ya ayağa.
Beckham bu kadar değil.
Ananı sikeyim.
Bu nasıl bir top?
Gayet güzel. Sen Beckham'dan daha iyi.
Güzel de Beckham bu daha güzel ya.
Ah siktir lan, ne Beckham'ın bu daha güzel, en güzel golü.
Aşıttırmayı gör.
Valla topla dribling yapıyor baksana.
Beckham sekti oğlum ya.